Düşünüyorum son günlerde yaşananlarla ilgili. Hepimize çok büyük geçmiş olsun. Yani bana değil insanlara geçmiş olsun. Benimkisi baş ağrısı çünkü. İlacını içiyorsun, biraz uyuyorsun, dinleniyorsun ve geçiyor. Ama diğer taraftan insanların yaşadığı şeyi hayal bile edemiyorum. Hayal ettikçe zaten daha da kötü kötü oluyorum. İnşallah hepiniz güvendesinizdir. Umarım iyisinizdir. Hayvanlarımız gitti, ormanlarımız gitti, insanlarımız gitti. Yani korkunç ya. Gerçekten korkunç. Dedim acaba dedim hani bugün de mi yayın açmasam, bugün de mi bir otursam, ama sonra dedim ki gerçekten hani böyle zamanlarda artık insan konuşmak istiyor. Gerçekten biriyle konuşmak istiyorum. Hele sizin de <laughs> konuşmayı ekstra ekstra istiyorum. Bugün de herhalde açmasaydım ben evde delirirdim. Siz de delirirdiniz gibi hissettiğim için dedim hep birlikte sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Biraz en azından kafamızı dağıtmaya çalışırız. Artık ne kadar dağıtabilirsek tabii ki de. Pek de mümkün değil. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Neler yaptınız ben yokken? Ben yokken neler yaptınız he? Aymış bunlar. Mır mır mı yapıyormuş benim chatim? Mır mır mı <laughs> yapıyormuş benim chatim? Hemen de mır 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 mıymış bunlar? Mır mır. Ya dün hatta yani Atom'un yayınına bile gidemedim. Gerçekten bayağı kötüydüm ya. Çok şükür bugün daha iyiyim. Sabah kalktığımda böyle Mia miyavlıyor, böyle Mia'yı <laughs> böyle kendi hayvanımı böyle birkaç dakika gerçekten şunu düşündüm yani. Hani acaba ne yapabilirim <laughs> susması için? Gözün içine bakıyorum ve sağır hayvana hani şeyi anlatmaya çalışıyorum. Başım ağrıyor falan yapıyorum. Hayvan sağır ama duymuyor bile beni. Öf, öf, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Ben de sizi çok özledim ya. İki gün normalde aslında çok normal bir süre ama ben iki günde yemin ediyorum böyle oturduğum yerde şey oldum ya. Nasıl söyleyeyim? Böyle sürekli böyleyim. Ay yayın açmadım. Vah yayın açmadım. <laughs> Ay ne yapıyorlar acaba? Ay iyiler mi acaba? Allah'ın başlarına bir şey geldi mi? Ya birkaç kişiyle bu arada konuşabildik. Marmaris'ten birkaç takipçimle konuşabildim. Manavgat'ta zaten sürekli olarak Harun'la falan da konuşuyoruz. Eda'yla da konuşabildik. Onun dışında Mersin'den konuştuğum ettiklerim var. Ne yazık ki sanıyorum bugün Bodrum'da da başlamış. Bakalım yani artık gerçekten oturup dua ediyorum yani mecburen. Çünkü ben yıllardır vergisini veren bir vatandaşım. Yani benim vergimle o yangınların söndürülmesini sabırla bekliyorum. Gerçekten sabırla bekliyorum. Hepimiz yıllardır veriyoruz. Yani bu gibi durumlar için gerçekten hazırlıklı olmak lazım. Ay içim kaldırmıyor. Gerçekten içim kaldırmıyor.
Bakalım artık ne olacak bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Evet, ne yazık ki Bodrum'dan da kötü kötü haberler geldi. Fethiye tarafında da dün gece kontrol altına alındı deniyor. Bir tarafta birisi diyor ki işte yaz ayında yangın çıkar. Bir taraftan birileri diyor ki molotoflar bulduk. Başka başka o kadar fazla spekülasyon var ki bu arada. Yani neye güveneceğimi gerçekten şaşırdım. Çünkü bir tarafta diyorlar ki işte durduruldu, kontrol altına alındı. Bir tarafta diyorlar ki hayır, kontrol altına falan alınmadı. Biz çok kötüyüz. Bak her tarafımızı sardı falan diye fotoğraflar, videolar geliyor. Anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum. <clears throat> Evet, çıkıp birilerinin çok düzgün bir şekilde açıklaması, çok düzgün bir şekilde, yani artık dağın başındaysa dağın başına gidip kontrol altına alındı mı alınmadı mı göstermesi lazım. Ya bu şekilde olmuyor. Gerçekten olmuyor. <clears throat> Ama zaten böyle millet hakkında abidik gubidik şey, haberler yapan o gazetelerden ben bahsetmek bile istemiyorum. Böyle bir günde bunu yapmak artık yani hani kötülüğün sahici tanımı ya. Yani gerçekten o haberleri yapan insanlar, siz kötüsünüz lan. Siz kötünün de kötüsünüz. Sizden kötüsünü ben ömrümde gördüm. Gördüm ama söylemeyeceğim. Gördük. Yani gördüm, kesinlikle görmüşüzdür. Hepimiz bir şekilde daha kötüsüyle belki karşılaşmışızdır. Ama siz çok rezalet kötüsünüz ya. İnanılır gibi değil.